İsa'ya Allah diyenlere İsa'nın cevabı. Gidin benim önümden ey deliler! Çünkü ben yerin açılıp da iğrenç sözlerinizden dolayı sizinle birlikte beni yemesinden korkuyorum. Ben bir sineği bile yaratamam. Bu sırada biz kutsal meleğin sözü üzere Sina Dağı'na gittik ve İsa orada havarileriyle birlikte 40 gün kaldı. Bu süre geçince Kudüs'e gitmek üzere İsa Erden Irmağı'na vardı ve İsa'nın Allah olduğuna inananlardan biri tarafından görüldü. Bunun üzerine sevinçlerin en büyüğüyle "Allah'ımız geliyor" diye bağırıp şehre varınca "Allah'ımız geliyor ey Kudüs, onu almaya hazırlan" diyerek tüm şehri ayaklandırdı ve İsa'yı Erden yakınında görmüş olduğuna tanıklık etti. O zaman küçük büyük herkes İsa'yı görmek için şehirden çıktı. O kadar ki şehir boşaldı. Çünkü kadınlar çocuklarını kucaklarına almışlar, yemek için yiyecek almayı bile unutmuşlardı. Bu durumu anladıkları zaman vali ve başkâhin atla çıkıp halk arasındaki fitnenin yatışması için aynı şekilde İsa'yı bulmak için atla çıkan Herodes'e bir elçi gönderdiler. Bunun üzerine 2 gün Erden yakınındaki görülen yerlerde İsa'yı aradılar ve 3. gün öğleye doğru havarileriyle birlikte Musa'nın kitabına göre ibadet için temizlenirken buldular. İsa yeri insanlarla dolduran kalabalığı görünce çok şaşırdı ve havarilerine dedi: Belki de şeytan Yahudiye'de fitne uyandırmıştır. Şeytandan günahkarlar üzerindeki egemenliğini Allah inşallah alır. Ve bunu dediğinde kalabalık yaklaşıyordu ve kendisini tanıdıkları zaman "Hoş geldinler sana ey Allah'ımız" diye bağırmaya ve Allah'a yapıyorlarmış gibi saygı gösterilerinde bulunmaya başladılar. Bunun üzerine İsa büyük bir ah çekti ve dedi: Gidin benim önümden ey deliler! Çünkü ben yerin açılıp da iğrenç sözlerinizden dolayı sizinle birlikte beni yemesinden korkuyorum. Bunun üzerine insanlar dehşete kapılarak ağlamaya başladılar. O zaman İsa sus işareti olarak elini kaldırdı ve dedi: Siz var ya siz, ey İsraililer, bir insan olan bana Allah'ımız demekle büyük hata işlediniz ve korkarım ki Allah bundan dolayı kutsal şehir üzerine onu yabancılara köle ederek ağır bir bela indirir. Ey sizi buna iten bin kez lanetli şeytan!
Ve bunu deyip İsa iki eliyle yüzünü tokatladı. Bunun üzerine öylesine bir yas yükseldi ki kimse İsa'nın ne dediğini duyamıyordu. Bu durum karşısında İsa bir kez daha sus işareti olarak elini kaldırdı. Ve halk ağlamayı bırakınca bir kez daha konuştu. Göğün huzurunda itiraf ediyor ve yer üzerinde oturan her şeyi tanıklığa çağırıyorum ki, ben sizin dediğiniz şeylerin tümüne yabancıyım. Görüyorsunuz ki ben ölümcül bir kadından doğmuş, Allah'ın hükmüne tabi, diğer insanlar gibi yeme ve uyuma, soğuk ve sıcak dertlerini çeken bir insanım. Bu bakımdan Allah hükmünü vereceği zaman sözlerim benim insandan öte olduğuma inananların her birini bir kılıç gibi delip geçecektir. Ve böyle dedikten sonra İsa çok büyük bir atlı kalabalığı gördü ve bundan Herodes ve başkâhinle birlikte valinin gelmekte olduklarını anladı. O zaman İsa dedi, ne belli, belki onlar da delirmiştir. Vali Herodes ve başkâhinle birlikte oraya varınca herkes atından inip İsa'nın çevresinde çember oluşturdular. O kadar ki askerler İsa'nın başkâhinle konuşmasını dinlemek isteyen halkı tutamıyorlardı. İsa saygıyla kahine yaklaştı ama o İsa'nın önünde rükûya varıp tapınmak istiyordu ki İsa bağırdı. Yaptığına dikkat et ey yaşayan Allah'ın kahini! Allah'a karşı günah işleme. Kahin karşılık verdi. Şimdi Yahudiye senin alametlerin ve öğretinle öylesine kaynıyor ki senin Allah olduğunu haykırıyorlar. Bu nedenle halk sıkıştığından Roma valisi ve Kral Herodes'le buraya gelmiş bulunuyorum. Bu bakımdan sana yürekten rica ediyorum ki senin yüzünden ortaya çıkan fitneyi kaldırmaya razı olasın. Çünkü bazıları Allah olduğunu söylüyor, bazıları Allah'ın oğlu olduğunu, bazıları da bir peygamber olduğunu söylüyor. İsa cevap verdi ve sen ey Allah'ın başkâhini, neden sen bu fitneyi yatıştırmadın? Sen de mi yoksa aklını yitirdin? Allah'ın kanunuyla birlikte peygamberlikler öylesine unutulmaya terk edilmiş ki, ey şeytanın aldattığı lanetli Yahudiye! Ve İsa bunu söyleyip yeniden söyledi. Göğün huzurunda itiraf ediyor ve yer üzerinde oturan herkesi tanıklığa çağırıyorum ki, insanların hakkımda dedikleri, yani benim insandan öte olduğum şeklinde söyledikleri şeylerin tümüne yabancıyım ben. Çünkü bir kadından doğma, Allah'ın hükmüne tabi, burada diğer insanlar gibi yaşayan ve herkesin çektiği dertlere maruz olan bir insanım ben. Ruhumun huzurunda durduğu Allah sağ ve diridir ki, Dediğin şeyi söylemekle büyük günah işledin ey başkâhin. Bu günah nedeniyle kutsal şehir üzerine büyük intikam gelmez inşallah. O zaman kahin dedi: Allah bizi bağışlasın. Sen bizim için dua et. Sonra vali ve Herodes dediler: Efendi, insanın senin yaptığını yapması imkansızdır. Bu bakımdan ne dediğini anlamıyoruz. İsa cevap verdi: Dediğiniz doğru. Çünkü Allah insanda iyi şeyler yapar. Nasıl ki şeytan kötü şeyler yapıyor, çünkü insan bir dükkan gibidir. Oraya rızasıyla giren çalışır ve orada satıcılık yapar. Fakat söyleyin bana ey vali ve sen ey kral. Siz böyle dersiniz çünkü bizim kanunumuza yabancısınız. Eğer Allah'ımızın ahdini ve vaadini okursanız, Musa'nın bir asayla suyu kana, tozu pireye, çiğ fırtınaya ve ışığı karanlığa çevirdiğini görürsünüz. Yerleri kaplayan kurbağa ve fareleri Mısır'a getirdi. İlk doğanları öldürdü ve denizi yardı da orada Firavun'u boğdu. Ben bunlardan hiçbirini yapmış değilim. Ve Musa'ya gelince herkes itiraf eder ki o şu anda ölmüş bir adamdır. Yuşa güneşi yerinde durdurdu ve Erden ırmağını yardı. Ben bunları da henüz yapmadım. Ve Yuşa'ya gelince herkes itiraf eder ki o şu anda ölmüş bir adamdır. İlya gökten görüne görüne ateş ve yağmur indirdi. Ben bunları da yapmış değilim. Ve İlya'ya gelince herkes itiraf eder ki o bir insandır. Ve aynı şekilde Allah'ın kudretiyle Kadir ve Rahim, her zaman Subhan ve Kuddüs Allah'ımızı bilmeyenlerin akıllarının kavrayamayacağı şeyler yapan daha pek çok peygamberler, kutsal insanlar, Allah'ın dostları vardır. Ardından vali, başkâhin ve kral İsa'dan halkı susturması için yüksek bir yere çıkıp halka konuşmasını rica ettiler. O zaman İsa tüm İsraililer kuru ayakkabılarla geçerlerken Yuşa'nın Ürdün'ün orta yerinden 12 kabileye aldırttığı 12 taştan birinin üzerine çıktı ve yüksek sesle "Kahinimiz yüksek bir yere çıksın da oradan benim sözlerimi tasdik etsin." Bunun üzerine kahin oraya çıktı. İsa herkes duysun diye ona ayrıca dedi: Yaşayan Allah'ın vaadinde ve ahdinde Allah'ımızın başlangıcı olmadığı ve hiçbir zaman sonunun da olmayacağı yazılıdır.
Kahin karşılık verdi. Aynen böyle yazılıdır orada. İsa dedi: Allah'ımızın yalnızca kendi sözüyle her şeyi yaratmış olduğu yazılıdır. Aynen öyledir dedi kahin. İsa dedi: Allah'ın değişmeyen, cisimsiz ve hiçbir şeyden oluşmaması nedeniyle görünmez ve insan zihninden gizli olduğu yazılıdır. Öyledir gerçekten dedi kahin. İsa dedi: Allah'ımız sınırsız ve sonsuz olduğundan gökler göğünün onu ihata edemeyeceği yazılıdır. Süleyman peygamber de böyle söyledi. Ey İsa, dedi kahin. İsa dedi: Allah'ın yemediğinden, uyumadığından ve herhangi bir eksiklikle malul olmadığından hiçbir şeye ihtiyaç duymadığı yazılıdır. Öyledir dedi kahin. İsa dedi: Allah'ımız her yerde olduğu ve vurup düşüren ve bütünleştiren ve razı olduğu her şeyi yapan, ondan başka hiçbir ilah olmadığı yazılıdır. Öyle yazılıdır diye karşılık verdi kahin. O zaman İsa ellerini yukarı kaldırarak, Allah'ımız Rab, tersine inanacak herkese karşı şahit olarak senin hükmüne getireceğim inancım budur. Ve halka dönerek dedi: Kahinin Allah'ın ebediyete kadar ahdi olan Musa'nın kitabında yazılıdır dediği şeylere bakarak tevbe edin ki günahınızı idrak edebilesiniz. Çünkü ben görünen bir insan ve yeryüzünde yürüyen diğer insanlar gibi ölümlü bir çiğnem çamurum ve benim bir başlangıcım oldu, sonumda olacak ve ben bir sineği bile yeniden yaratamayan biriyim. Bunun üzerine halk sesli sesli ağlayıp, günah işledik sana karşı, Ya Rab, bize merhamet et ve kutsal şehrin güvenliği Allah'ın kızarak onu milletlerin ayaklarının altına teslim etmemesi için İsa'ya dua et diye hepsi de yalvardı. Bu durum karşısında İsa ellerini kaldırarak kutsal şehir ve Allah'ın insanları için dua etti. Herkes bağırışıyordu. Amin, amin. Dua bitince kahin yüksek bir sesle dedi: Dur İsa, çünkü milletimizi sakinleştirmek için senin kim olduğunu bilmemiz gerek. İsa karşılık verdi: Ben Davut soyundan Meryem oğlu İsa, ölümlü ve Allah'tan korkan bir insanım. Şan, şeref ve azametin Allah'a verilmesine çalışıyorum. Kahin cevap verdi: Musa'nın kitabında Allah'ın dilediğini bize ilan edecek ve dünyaya Allah'ın rahmetini getirecek olan Mesih'i Allah'ın bize herhalde göndereceği yazılıdır. Bu bakımdan senden rica ediyorum, bize gerçeği söyle. Sen beklediğimiz Allah'ın Mesih'i misin?
İsa cevap verdi: Allah'ın böyle vaat ettiği doğrudur. Fakat ben kuşkusuz o değilim. Çünkü o benden önce yaratılmıştır ve benden sonra gelecektir. Kahin karşılık verdi: Sözlerinden ve alametlerinden biz ne olursa olsun inanıyoruz ki sen Allah'ın bir peygamberi ve bir mukaddesisin. Bu nedenle tüm Yahudiye ve İsrail adına senden rica ediyorum ki Allah aşkına bize Mesih'in ne şekilde geleceğini anlat. İsa cevap verdi: Ruhumun huzurunda durduğu Allah sağ ve diridir ki Allah babamız İbrahim'e senin soyundan yeryüzünün tüm kabilelerini kutsayacağım diye vaat etmişse de ben yeryüzünün tüm kabilelerinin beklediği Mesih değilim. Fakat Allah beni dünyadan çekip alınca şeytan dinsizleri benim Allah ve Allah'ın oğlu olduğuma inandırarak bu lanetli fitneyi yeniden çıkaracak. Bu şekilde sözlerim ve akidem öylesine tahrif edilecek ki ortada 30 mümin ya kalacak ya kalmayacak. Bunun üzerine Allah dünyaya acıyacak ve her şeyi kendisi için yaratmış olduğu elçisini gönderecek. O güneyden kuvvetle gelecek ve puta tapıcılarla birlikte putları yok edecek. Şeytandan insanlar üzerinde egemenliğini alacak. Yanında kendisine inanacak olanların kurtuluşu için Allah'ın merhametini getirecektir. Onun sözlerine inanacaklara ne mutlu. Muhammed onun kutlu adıdır. Onun ayakkabı bağlarını çözecek değerde değilsem Allah'tan onu görme, rahmet ve bereketini aldım. O zaman vali ve kralla birlikte kahin cevap verip dedi: Üzme kendini ey İsa, Allah'ın mukaddesi. Çünkü bizim zamanımızda bu fitne bir daha olmaz. Şundan ki Kutlu Roma senatosuna o şekilde yazacağız ki imparatorluk iradesiyle kimse sana bundan böyle Allah veya Allah'ın oğlu demeyecek. O zaman İsa dedi: Sözlerinizden teselli bulmuyorum. Çünkü sizin ışık umduğunuz yere karanlık gelecektir. Fakat benim tesellim hakkımdaki her batıl düşünceyi yok edecek ve dini tüm dünyaya yayılıp tüm dünyayı kontrolüne alacak olan elçinin gelmesindedir. Çünkü böyle vaat etmiştir Allah, babamız İbrahim'e. Ve bana teselli veren onun dininin sona ermeyecek ve Allah tarafından el değmeden korunacak olmasıdır.
Kahin karşılık verdi. Allah'ın elçisi geldikten sonra başka peygamberler gelecek mi? İsa cevap verdi. Ondan sonra Allah tarafından gönderilen gerçek peygamberler gelmeyecek ama pek çok yalancı peygamberler gelecek. Ben buna çok üzülüyorum. Çünkü şeytan Allah'ın adaletli hükmüyle onları yerlerinden kaldıracak. Kendilerini benim kitabımı bahane edip gizleyecekler. Herodes karşılık verdi. Bu tür dinsizlerin huzuruna geleceği Allah'ın adaletli hükmü nasıl bir şeydir? İsa cevap verdi. Ne adalettir ki kurtuluşa götüren gerçeğe inanmayan, lanete götüren bir yalana inanır. Bu nedenle size diyorum ki Mika ve Yeremya zamanında da görülebileceği üzere dünya hep gerçek peygamberleri horlamış ve yalancıları sevmiştir. Çünkü her benzer kendi benzerini sever. O zaman kahin dedi: Mesih'e ne ad verilecek ve hangi işaretler onun gelişini ortaya koyacak? İsa cevap verdi: Mesih'in adı hayranlık uyandırır. Çünkü Allah ruhunu yaratıp da göksel bir nur içine koyduğu zaman ona bu adı kendisi vermiştir. Allah dedi: Bekle Muhammed. Çünkü senin uğruna cenneti, dünyayı ve yığınlarca yaratığı yaratacağım. İçlerinden seni bir elçi yapacağım. Öyle ki kim seni kutsarsa kutsanacak, kim seni lanetlerse lanetlenecektir. Seni dünyaya göndereceğim zaman kurtuluşa ermiş olarak göndereceğim ve senin sözün gerçek olacak. O kadar ki gök ve yer düşecek. Fakat senin dinin düşmeyecek. Muhammed onun kutlu adıdır. O zaman kalabalık seslerini yükseltip dediler: Ey Allah, bize elçini gönder. Ey Muhammed, dünyanın kurtuluşu için çabuk gel. Ve kalabalık böyle deyip İsa ile ilgili ve akidesiyle ilgili büyük görüşmeler yapmış olarak kahin, vali ve Herodes'le birlikte ayrıldılar. Bundan sonra kahin Roma'ya, senatoya tüm meseleyi yazmasını validen rica etti. Vali bunu yerine getirdi. Bunun üzerine senato, İsraililere acıyıp Yahudilerin peygamberi Nasıralı İsa'ya Allah ya da Allah'ın oğlu diyenin öldürüleceği hükmünü verdi. Bu hüküm bakır üzerine kazınıp mabede kondu.
Kalabalığın büyük bölümü ayrıldığı zaman kadın ve çocuk olmayan 5000 kadar kişi kaldı. Yolculuktan yorgun düşmüş, İsa'ya olan özlemleri nedeniyle yanlarına almayı unuttuklarından 2 gün ekmeksiz kalan ve bundan dolayı çiğ ot yiyen kişilerdi bunlar. Diğerleri gibi ayrılıp gidememişlerdi. O zaman İsa bu durumu sezince onlara acıdı ve Filipus'a dedi: "Açlıktan helak olmamaları için bunlara nereden ekmek bulacağız?" Filipus cevap verdi: "Her birinin birazcık tatması için bile 200 altın bu kadar ekmeği satın almaya yetmez." O zaman Andras dedi: "Burada 5 somunu ve 2 balığı olan bir çocuk var. Fakat bu kadar kişi için nedir ki bu?" İsa cevap verdi: "Kalabalığı oturtun." 50'şer 40'ar otlar üzerine oturdular. O zaman İsa dedi: "Allah'ın adıyla. Bismillah." Ve ekmeği alıp Allah'a dua etti. Sonra ekmeği bölüp havarilere verdi. Havariler de kalabalığa verdiler ve balıkları da öyle yaptılar. Herkes yedi ve herkes doydu. O zaman İsa, "Artanları toplayın" dedi. Havariler parçaları toplayıp 12 sepet doldurdular. Bunun üzerine herkes elini gözlerine koyup, "Uyanık mıyım yoksa düş mü görüyorum?" Ve büyük mucize nedeniyle kendilerinden geçmiş gibi bir saat öyle kala kaldılar. Ardından İsa Allah'a şükredip onları dağıttı. Fakat ayrılmak istemeyen 72 kişi vardı. Bu durum karşısında İsa inançlarını anlayıp onları şakirdi olarak seçti. Erden yakınındaki Tire'de çölün boş bir parçasına çekilen İsa 72 kişiyi 12 ile birlikte çağırdı ve kendisini bir taşın üzerine oturtup onların yanında oturdu ve bir ah çekişle ağzını açtı. Bugün Yahudiye'de, İsrail'de büyük bir kötülük gördük ve öyle bir kötülük ki göğsümün içinde kalbim Allah korkusuyla titreyip duruyor. Bakın size diyorum ki Allah kendi şanını kıskanır ve İsrail'i bir sevgili gibi sever. Bir genç bir hanımı sevdiğinde o kendisini sevmez de başkasını severse kızar ve rakibini öldürür biliyorsunuz. Allah da böyle yapar. Diyorum size. Çünkü İsrail herhangi bir şeyi sevip bu nedenle de Allah'ı unutur. Allah da böyle bir şeyi hiçe indirir. Şimdi hangi şey burada, yeryüzünde Allah için din adamlığı ve kutsal mabetten daha kıymetlidir? Bununla birlikte Yeremya peygamber zamanında insanlar Allah'ı unutmuşlardı ve tüm dünyada bir benzeri yok diye yalnızca mabetle övünüyorlardı. O zaman Allah gazaba gelip bir orduyla Babil kralı Buhtunnasır'a kutsal şehri aldırdı ve kutlu mabetle birlikte yaktırdı.
O kadar ki Allah'ın peygamberlerinin dokunmak korkusuyla titrediği tüm kutsal şeyler kötülük dolu kafirlerin ayakları altında ezildi. İbrahim, oğlu İsmail'i hak olandan biraz daha fazla sevdi. Bunun üzerine Allah, İbrahim'in kalbindeki bu şerli sevgiyi öldürmek için ona oğlunu boğazlamasını emretti. Bıçak kesmiş olsaydı bunu yapacaktı. Davud Abşalom'u şiddetle sevdi ve bu nedenle Allah oğlunun babasına isyan etmesine hükmetti ve oğul saçından asılıp Yoab tarafından öldürüldü. Ey Allah'ın korkunç hükmü! Abşalom saçını her şeyden çok severdi de bu saç kendisinin asıldığı bir ipe döndü. Suçsuz Eyüp 7 oğlu ve 3 kızını gereğinden fazla sevecekti ki Allah kendisini şeytanın eline verdi. Şeytan da onu bir günde yalnızca oğullarından ve zenginliğinden yoksun bırakmakla kalmadı. Aynı zamanda onu acı bir hastalıkla çarptı. O kadar ki 7 yıl süreyle bedeninden kurtlar çıktı. Babamız Yakup, Yusuf'u öteki oğullarından daha çok sevdi. Bunun üzerine Allah onu sattırdı ve bu aynı oğullara Yakup'u aldattırdı. O kadar ki kurtların oğlunu yediğine inandı ve böylece ağlaya ağlaya 10 yıl geçirdi. Allah sağ ve diridir ki kardeşler, Allah bana kızar diye korkuyorum. Bu bakımdan Yahudiye ve İsrail'e varıp 12 İsrail kabilesine aldanmamaları için vaazlarda bulunmalısınız. Havariler korku içinde ağlayarak cevap verdiler. Bize ne emredersen yaparız. O zaman İsa dedi, 3 gün namaz kılıp oruç tutalım. Bundan sonra da her akşam ilk yıldız görünüp namaz bittiğinde 3 kez daha namaz kılıp 3 kez ondan merhamet isteyelim. Çünkü İsraililerin günahı başka günahlardan 3 kez daha ağırdır. Öyle yapalım diye karşılık verdi havariler. 3. günün bitiminde 4. günün sabahı İsa tüm şakirtlerini ve havarilerini çağırıp kendilerine dedi: Barnabas ve Yuhanna benimle kalsın yeter. Siz diğerleri tüm Samiriye, Yahudiye ve İsrail yörelerine gidip tövbeyi anlatın. Çünkü balta kesip devirmek için ağaca inmek üzeredir ve hastalar için de dua edin. Çünkü Allah bana her hastalık üzerinde yetki vermiştir. O zaman bu satırları yazan dedi: Ey muallim, eğer havarilerine tövbe etme şekli sorulursa ne cevap versinler? İsa karşılık verdi. Bir adam cüzdanını yitirdiğinde onu görmek için yalnızca gözünü mü veya almak için yalnızca elini mi ya da sormak için yalnızca dilini mi öne sürer?
Kesinlikle hayır. Ama tüm bedenini öne sürüp onu bulmak için ruhunun tüm gücünü kullanır. Doğru değil mi? O zaman bu satırları yazan cevap verdi. Doğruların doğrusu. Günahkar nasıl tevbe etmelidir? İsa dedi. Tevbe kötü yaşantının ters yüzüdür. Çünkü her duyu günah işlerken yaptığının tam tersine döner. Sevinç yerine keder konmalı, gülme yerine ağlama, gülüp eğlenme yerine oruç, uyuma yerine gece ibadetleri, boş vaktin yerine faaliyette bulunma, şehvetin yerine arılık, masal söyleme ibadete, hırs ve tamah da sadaka vermeye dönüşsün. O zaman bu satırları yazan karşılık verdi. Ama kendilerine nasıl kederleneceğimiz, nasıl ağlayacağımız, nasıl oruç tutacağımız, nasıl faaliyet göstereceğimiz, nasıl arı duru kalacağımız, nasıl namaz kılacağımız ve infakta bulunacağımız sorulursa ne cevap verecekler? Ve nasıl tevbe edileceğini bilmiyorlarsa doğru olarak nasıl kefarette bulunacaklar? İsa cevap verdi. İyi sordun Barnabas. İnşallah her şeye tam olarak cevap vermek arzusundayım. Bu bakımdan size bugün genel olarak tövbeden söz edeceğim. Birinize söylediğimi hepinize söylüyorum demektir. Öyleyse bil ki tövbe bir başka şeyden daha fazla olarak Allah sevgisi için yapılmalıdır. Aksi halde tövbe etmek boşuna olacaktır. Durumu size bir benzetmeyle anlatayım. Her bina temeli çekip alındığında yıkılıp enkaz haline gelir. Doğru mudur bu? Doğrudur diye karşılık verdi havariler. O zaman İsa dedi. Bizim kurtuluşumuzun temeli Allah'tır. Onsuz kurtuluş olmaz. İnsan günah işlediği zaman kurtuluşunun temelini yitirmiş olur. Bu bakımdan işe temelden başlamak gerekir. Söyle bana, köleleriniz size karşı suç işleseler ve siz de onların size karşı işledikleri suçtan dolayı değil de ödüllerini yitirdiklerinden dolayı üzüldüklerini bilseniz kendilerini bağışlar mısınız? Kesinlikle hayır. Öyle de size diyorum ki Allah cenneti yitirdiklerinden dolayı pişman olanlara işte böyle yapacaktır. Bütün iyiliklerin düşmanı olan şeytan cenneti yitirip cehennemi kazandığı için büyük pişmanlık gösterdi. Ama hiç merhamet yüzü görmeyecek artık o. Neden biliyor musun? Çünkü onda Allah sevgisi yoktur. Bırakın bunu, yaratıcısından nefret eder o.